<laughs> Çok güzel ağlamıyor mu?
Buyurun, buyurun. Aa! Dilan, neyin var?
Ha, çoban salatasıyla kavga etmiş ya.
Ne?
Ferhat'ı diyor, Ferhat'ı.
Niye? Mühteberane yüzünden mi?
Yok hayır. Ferhat pısırığı yüzünden. Ferhat'ın var ya azıcık yüreği olsaydı ablamın karşısında dik durmasını bilirdi. Ama o ne yaptı? Ablama olan bütün hıncını benden çıkardı.
Ya Dilan, bak ne güzel kendi ağzınla söylüyorsun. Çocuk senin elinde tokat yemiş. Bu kolay bir şey mi?
Hakikat kolay mı canım? Hem bir de sen sonra çocuğun üstüne yürümüşsün. He, o ne olacak?
Yürümüşsem yürümüşüm. Ne olmuş yani? O üzüldü de ben üzülmedim mi ya? Ha? Öyle çekip gitmesi mi lazımdı?
O bir anlık sinirli gitmiştir. Yoksa seni bırakmaz.
Vallahi ben onu bunu bilmem Bella. Seven adam abim gibi olur. Bak, Hazar gibi olur. İnsan sevdiğine sahip çıkar. Ya mücadele eder ya.
Kaan da var. Aman. Vallahi ben de söz tükendi. Ağla ağlayabildiği kadar Mariko.
Ya Nazgül.
Ne ya?
Dilan, sen Nazgül'e bakma. O ne dediğini bilmiyor. Bak, zamanla her şey yoluna girecek. Görürsün.
Ah ah doğru tabii ya. Yani bu konak böyle insanı bir yıpratır. Böyle bir içini daraltır vallahi. Bence herkesin biraz böyle zamana ihtiyacı var yani. Hepimizin.
Herkesin derken? Pardon da Kaan seni bu konakta kim yıpratıyor?
Tabii ki sen benim hırçın karıcığım. Tabii ki sen.
Aa!
Kız, kıskançlık kıskacı sende. Bütün entrikaların, bedduaların orijinal patenti sende. E gerginlik desen elektrik santrali gibi karısın, tüm Türkiye'ye yetersin. E ben yıpranmayayım da kim yıpransın ha? Hazar mı yıpransın? Söyle bakayım.
Uy baba çıkasa.
He baba çaka baka kopaka.
Nazgül rica ediyorum kavga etmeyin. Zaten bu süreçte hepimiz fazlasıyla yıprandık.
Evet ya. Hep birlikte şöyle sakin, sessiz oturup biraz kafamıza dinleyelim.
Bir şey diyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Bu taş duvarlardan sıkılmadınız mı?
Aa yok.
Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere gidelim. Güzel güzel tatil yapalım, olmaz mı?
Hakikat benim kardeşim ya. Çok güzel söyledin. Zaten Nazgül Hanım'ın da gebeliği bitecek, lohusalığı başlayacak. Benim biraz güç toplamam lazım, hazırlamam lazım.
Vii, dünya dünyaladı sen de benle değil Kaan. Allah canın almaya.
Ya şaka yaptım benim güzel karıcığım ya. Allah Allah. Bakın Mersin'de çok güzel bir karavan kamping var. Gidelim oraya. Ha kafamızı dinleriz. Ne dersiniz? İyici sözü.
Ya harika, evet.
Ne? İzci Kaan'a! Sen nereden biliyorsun bu kampingleri, karavanları falan ha? Doğru söyle. Hangi oynak başlarını, hangi yavru kurtları götürdün sen oraya?
Hakikaten seni tebrik ederim karıcığım. Tatile çıkmadan tatili bitirdin ha. Ya biraz relax ol, biraz akışa bırak kendini, bırak. Aksın biraz, aksın yani.
Tamam, tamam o zaman. Birkaç gün gidiyoruz, havamız değişiyor. Bella hayatım, hadi git hazırlan. Dilan sen de.
Ben de mi?
Evet sen de. Bu tatil sana da iyi gelir. Hem giderken Şirin'i de alırız yanımıza.
Ay ben Sıkkımsız'a da haber vereyim. Yoksa başımın etini yer. Allah'ım inşallah planı vardır da gelemez. <laughs>
Haydi haydi hep birlikte sofraya. Haydi. Gel. Bal, bal şey tereyağı var. Al.
Ah.
Yersin.
Nereye kaçtın? Al çay al.
Ya denize gel. Ay çok güzel bir yere benziyor ya bura. Ay. Vallahi ben kendimi atacağım.
Kız yavaş, koşma.
Koşacağım ya.
Nazgül koşma diyorum.
Ya denize bak.
Kız koşma.
Ay ya çok güzel. Ay güzel ya.
Burayı nereden keşfettin böyle güzel abi?
Ya ay Allah. Kız Afet. Berat.
Ay Nazgül.
Vay be.
Aşkım.
Ay çok güzel ya.
Aşkım. Şu denizin güzelliğine bakar mısın?
Çarşaf gibi değil mi bir tane?
Aha.
He vallahi ne iyi ettik de geldik buraya. Şuna bakın, havası bile bir ayrı. He böyle sek oksijen biliyorsunuz mu? Entrikasız, katıksız yani. Çekin içinize, çekin oh mis.
He vallahi. Benim kıvırcığımın araştırmacı kişiliği sağ olsun. Nereden de buluyor böyle bakir el değmemiş yerleri?
Başlama benim güzel hırçın karıcığım, başlama. Bak yeni geldik daha, yapma.
E, bir şey demedik kocacığım. Doğal güzelliğinden bahsettim buraların.
He he hey.
Ee, nerede kalacağız? Hadi yerleşek bir an önce.
Telaşa kargaşaya mahal yok. Müessesemizde her şey mevcut. Bakınız efendim, isterseniz karavanda kalabilirsiniz, isterseniz çadırda kalabilirsiniz. Size kalmış. Yalnız şunu baştan söyleyeyim. Ben, ya biz yani hırçın karımla karavanda kalacağız. Börtü böcek çok oluyor karıcığım, biliyor musun? Böyle sevmem ben ya.
Vallahi mı?
Hı.
Bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun? He? Bakıyorum da her şeye hakimsin. Kişi başına düşen metrekareden haberin vardır yoksam yok.
Yapma karıcığım, yapma. Bana bu kıvırcık saçlarımı teker teker yoldurtma şimdi, ne olursun.
Ay canım benim sen zahmet etme. Ben kendim teker teker yolarım onları.
Allah'ım beni deli...
Of, başlamayın yine lütfen.
Hoş geldiniz.
He.
Merhaba, kolay gelsin. Ya biz bu gece burada konaklamak istiyoruz da yeriniz var mıdır acaba?
Vallahi iki karavanım, iki de çadırım var boş olarak.
İki karavan mı?
Tamam, problem yok.
Bir
Bir dakika, bir dakika. Vallahi baştan söyleyeyim, ben karavanda kalırım. Börtü böceklerle hiç uğraşamam. Hıy, zaten korkuyorum.
Ay vallahi ben de Dilan'la kalacağıma göre kusura bakmayın, ben de karavanda kalıyorum.
Siz kararlaştırın, bana haber verirsiniz.
E, eyvallah.
Tamam, tamam Sağ ol.
Aşkım, ben çadırda yatarım. Zaten kamp dediğin şeyin çadırda keyfi çıkar.
Uyumlu karım benim. O zaman biz çadırda kalıyoruz. Siz de kendi aranızda anlaşın. Hatta şu anda da gidiyoruz. Görüşürüz.
Adios.
Evet gençler, baştan söyleyeyim, öyle anlaşma falan yok. Biz karımla hamileyiz, bizim yerimiz belli, karavan.
Ay bizimkisi de dünden belli Kaan abicim. Siz de hiç kusura bakmayın, biz karavanda kalıyoruz.
Voçi katı serbinote, kız su kumsu, sen ne namkörsün.
Ben?
İyi, ben gireyim çadıra. Bu hamile halimle he? Böceklerin istilasına uğrayıp doğmamı çocuğum da yılanlar soksun. Oh.
O ne kız? O ne demek? Abartma, saçma sapan konuşma.
Valla bana istediğin kadar abartabilirsin mızık Nazgül. Neden biliyor musun? Aha da ben bu çadırlarda o haşeratların sülalesiyle konaklayamam. O yüzden biz kesin kes karavanda kalıyoruz.
Korktuğunuz olsun benim canım karımcığım. Hem ben askerdeyken var ya böyle çadır neyin de yoktu. Böyle yere uzanırdık yatardık. Hiçbir şey olmuyor.
Gökhan ben asker miyim?
Ya tamam ne bağırıyorsun? Hep beraber kalırız değil mi benim abim?
Ne? E, iyi madem ne yapak? Hep beraber sıkışıverdik bir karavana.
Olmaz. Olmaz. Ya bizim erkeklerden ayrı, böyle bağımsız canak bir başımıza karavanda kalmamız lazım kocacığım.
Allah Allah. Senin bu karavan sevdan nereden geliyor anlamıyorum ki.
Karavan sevdası mı Gökhan?
Ne?
Bebek sevdası bebek. Şimdi anladın?
Abi kusura kalma, karavanda biz kalacağız. Sonuçta gençlere destek olmak, onların önünü açmak lazım gerek değil mi?
Allah Allah oğlum, demin ne diyordun şimdi ne diyorsun?
İşin rengi değişti abi.
Anlaşıldı anlaşıldı. Yine çöp çekeceğiz. Yok mu çöp? Nerede?
Tamam. Aa yok. Ben buna katlanamam. Kusura kalma Kıvırcık. Bu konudaki şanssızlığınızı hepimiz biliyoruz. Ayrıca içinizde en büyük benim. Hamile olan da benim. Ben hamileyim. Karavan benim hakkım. Ben bileceğim karavana. Karavan kalp ben. Keşke planın olaydı da gelmeyeydin.
Kıymetli Nazgül. Sen yine şu mama diyetine mi başladın?
Gel buraya.
İşte o kadar.
Eh, hadi bize de.
Görüşürüz. Bay bay.
Hamile ya ondan. İyisin değil mi karıcığım? Hadi gel biz de gidelim.
Dur kız
Bir laf etsene.
Ne diyeyim bak, kadın hamile.
Azim azim. Ben de hamile olacağım.
Ay seviyorum bu hayatı ha.
Nasıl kız? Ortam güzel değil mi?
Hmm. Vallahi dediği kadar varmış Kıvırcığım. Sanki böyle gecekondu mahallesindeki rezidansçılar gibiyiz.
Hakikaten şurada hep bir görüntü kirliliği var ama bakmıyorum ben.
Ay ayaklarımda kömbe gibi oldu ya.
Ha karıcığım ben sana hemen masaj yapayım. Hem de Tayı usulü.
Hadi madem.
Heh.
Ne? Tayı usulü. Kaan sen nereden biliyorsun tayımayı? Seni genç düşkünü Kıvırcık seni.
Allah'ım sana geliyorum. Hakikat geliyorum. Akşama doğru geleceğim galiba.
Tamam tamam hadi gel bana gel.
E sen de yani hemen.
Sağlam başla ha.
Tabii tabii tabii.
Afet.
Ah, ay nasıl güzel bir gün. Hmm.
Hop Afet kime diyorum?
Ya Rab dahilek ne var afet afet afet.
Şunun ucunu tut da şunu bir takak.
Allah'ım ya Rabbim ya. El alemin karıları rezil danslarda ayak masajları yaptırsın. Ben burada şemsiye çakayım he. Sen bana bunu mu reva görüyorsun?
Kız ne diyorsun, ne rezidansı?
Bak bak, bak hele Nazgül'e bak.
Aa.
Sanki sanırsın bir peri padişahının kızı.
Ay. Hmm.
Ha, sen yengemi kıskandın.
Aman ne kıskanacağım, bunu mu kıskanacağım? Keravanı batsın.
İyi o zaman tut şunu da şemsiyeyi bir açak.
Ne o? Taş maş adı mı?
Tabii tabii.
Ay ıspa diyorsun.
He?
Of Allah'ım, bitmedi çilem of.
Oo, her şey tamam, yerleştik bile.
Ee hayatım, şimdi ne yapalım? Şöyle sahilde güzel bir yürüyüş yapalım mı?
Ya aşkım çok güzel olurdu da. Önce bir şeyler mi yesek acaba? Karnım çok aç.
Hmm. Şöyle en tazesinden bir balığa ne dersin sevgilim?
Allah derim.
Gökhan!
Hop!
Balığa gidiyoruz. Hanımlarımıza şöyle en tazesinden bir balık yedirelim.
Sen hiç merak etme abi, o iş bende. Zaten zıpkınım da yanımda. Size bol bol lagos yakalarım.
Yok yok, Lagos olmaz, Lagos yasak.
Nasıl ya? Niye ki?
Senin gibi zıpkıncı arkadaşlarımız sağ olsun. Hayvanların neredeyse neslini tükettiler de ondan.
Hadi ya.
Şu çekirdekleri benim için çitler misin?
Tabii.
Hadi sen git zıpkınını al, ben de abimi alıp geleyim.
Tamam. Hoppa!
Dur, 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 dur. Eğer abime müdahale etmezsem hayatının geri kalanını genç olarak devam edecek, baksana.
Ay ıspa diyorsun. Bir de onları ver.
Ay taş düşürdüm.
Şunun tipine bak ya.
Çok eğleniyoruz ya.
Abi, hadi denize.
Ne denizi oğlum, Allah Allah. Ben denize falan girmem. Üşürüm ben.
Ya balık tutacağız, gelsene.
Yok, biz hamileyiz, denize giremeyiz.
<laughs> Nes, nesiniz, nesiniz?
Ya oğlum konuşturma beni ya işte biliyorsun Allah Allah. Benim karım hamile. Maazallah bana falan ihtiyacı olur, ben onun yanından ayrılamam.
Hadi abi inat etme, gözünü seveyim, hadi gel.
Ya karıcığım şu Afacan kardeşime söylesene beni rahat bıraksın.
Kaan, ıspa masajımıza ufak bir ara verebiliriz. İzin veriyorum, kardeşlerinden gidip oynayabilirsin.
Ne? E, emin misin?
Evet, haydi git de oyna.
E, iyi madem.
Hadi abi. Hadi. E hadi. Gökhan, hadi.
O neydi kız?
Bak, bak.
Geldi benim abi.
Kaan, bana bak, sakın ayaklarını suya sokmayasın. Diyare oluyorsun sonra akşam ortalığı batırma.
Gel, öyle değil. Dur. Şu zıpkın, yavaş. Heh.
Bir dalsana ama o içeri.
Ters, ters, ters.
Yok ya, ben çitilemiyorum.
Heh. Dur, dur.
Ya.
Sen kafanı kıracaksın.
Ay çigirt yesene.
Yok sağ ol ya, çitilemiyorum ben.
Ay çitile.
Abi.
He.
Senin için de alıyorum.
Ya he he. <laughs> Bak bak dalışa bak. Allah baba ayaklara bak bak.
Hiç olmadı, hiç.
Baba boğulacak.
Kahveler geldi.
Ay eline sağlık Dilan. Vallahi mis gibi koktu.
Oh, afiyet olsun canım.
Ben de içeyim var ya. Oh! Harika bir kahve. Kız, ne dik dik bakıyorsun öyle?
Haydi Afet. Kahven soğuyor, gelsene.
Aman yok canım, ben almayayım. Benim keyfim yerinde, size afiyet olsun.
Vii! Kız sen mantrip yapıyorsun yoksam yok.
He Nazgül, sana triplerimi sarkıtıyorum. İtirazın vardır yoksam yok.
Uy baba çıkasa.
Ya kızlar güya buraya eğlenmeye geldik değil mi? Sağ olun ya.
Evet ya. Başlamayın yine Allah Allah.
Hem siz nereye paylaşamıyorsunuz?
Vii, <laughs> duraca bak. Vallahi benim kendisiyle bir alıp veremediğim yoktur.
Vallahi benim kendisinden alamadığım bir şey vardır. Evet, o da bu keravan. Kız Nazgül, sen benim börtüden böcekten o kadar korktuğumu bile bile beni bu kıllık çadıra tıktın ya. İçin rahattır anam.
Kız ama ağladın ha, tamam. Söyleriz Kaan'a gelir çadırda yatar, sen de gelir benim yanımda yatarsın. Oldu prenses.
Olmadı. Olamaz. Nazgül, bak gözünün yağını yiyeyim kız, söyletme beni. Benim Gökhan'la böyle baş başa yalnız yatmam lazım karavanda. He, ne var canım? Sen Kaan abiyle çadırda yatsan ha?
Ya kızım ben gebeyim diyorum. Yoksa niye kalmayayım çadırda? En vahşiniz benim.
Kız haklı Afet. Hem sen niye bu kadar ısrar ediyorsun ki? Hayır yani gebe olsan anlayacağım da. Kız bir komadınız ki gebe kalayım.
Aman vallahi ben teklifimi ortaya koydum. Begenen alır, beğenmeyen de aha gider çadırda kalır. Oh yarabbim. <laughs> Karavan kahvesi gibi bir şey. Harikaymış. <laughs> Afet, yarın da sizin oraya gelin. Halkın arasına karışık çadır kahvesi içerik. <laughs> Kız şaka yaptım şaka abi.
Şaka.
Tamam. Allah Allah ya. Hi. Hi. O, o, o çık katı. Sen bunu öte. Kızlar, benim gördüğümü siz de görüyorsunuz.
Aha.
Bu iki bacaklı canlılar bizim kocalarımızın yanına gitti yoksam yok.
Aha.
Ve biz burada duruyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz.
Aha.
Ben bu oyunu bozarım.
Ya ay Allah ya.
Lan.
Kaan kocacığım, çabuk buraya gel.
Gelme.
Bak bak kime diyorum Hakan?
Hazar sana diyor galiba.
Yok bana bir şey demiyor.
Hi.
Ana, turistmiş lan bunlar. Ne, ne diyeceğim ben, ne diyeceğim?
Abi hello demen yeterli.
Ha değil mi lan hel? Sonra da ne diyorduk? Ha, hava, ha, ha tamam bir dakika, bir dakika. How are you? How are you? Ha? Come, come, welcome.
Do you have any fish? Is that your lucky day?
We are waiting for it.
Ne dedi, ne dedi?
Bugün şanslı günümüzde olup olmadığımızı sordular abi.
Ulan bundan daha şanslı gün olur mu? De ki onlara benim abim Türkiye'nin ve Balkanların en iyi balık... Yok yok sen diyemezsin. I am fish, I good fish, fish me good.
He's a very funny guy.
Ne dedi, ne dedi?
Sen çok komikmişsin, onu söylüyorlar.
Allah seni yer. Yok lan koştan koş Türkçe bilmiyorlar.
Oo maşallah. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Aa, welcome karıcığım.
What the hell are you talking about here? Ha? Ne konuşuyordunuz bu karılarla?
E, teessüf ederim karıcığım, onlara karı falan deme, kendinle karıştırma.
Nasıl? Öyleli böyleli yani.
Allah seni kahretmeye, tövbe kız öyle denmez. Onlar bizim ülkemize gelmiş körpecik, gencecik beyinler.
He he. Körpe olduklarını görüyorum. Ama ne oldukları belli değil.
Ya Nazgül, turist işte onlar, kız turist. Ben de hazır bulmuşken İngilizcemi şey ediyorum, pra practice ediyorum.
Benim kocam.
Hi girls.
Hi.
I'm Bella.
Hello.
Yeah.
I'm Anna.
Nice meeting you. Welcome to our country.
Oh, thank you.
Tanışıyorum. Ya Hazar, sen de selam versene kızlara.
Hi. I am Hazar.
Hello.
Hi. Hi.
Hi. Welcome again. Thank you.
Esket kehaşnebun. Tudu meremindi geri. Tu dibini.
Ne dedi, ne dedi?
Şavene derdihim. Nahletli tebe. Siz de benimle tanıştığınıza hiç memnun kalmayacaksınız pislik karılar.
<laughs> Nazgül, istersen bırak kızın elini, ha?
Bırakacağım, bırakacağım ama önce onlar bizim kocalarımızın peşini bıraksın da.
Nazgül lütfen ne yapıyorsun sen Allah aşkına? Kızların daha tanımıyorsun ya.
Ya onun için nefes alsın yeter. Yani bizim için tehlike arz etmesi için.
Nazgül lütfen yapma gerçekten. Bak sen yurt dışına çıktığında sana böyle davranılsa hoşuna gider mi?
Ya Drejiko benim ne işim var ecnebi memleketinde? Güzel memleketimin taşını torpağını bırakıp da ecnebi memleketine gideceğim. Man bak, Sofya'sın min dersin nesin. Yanındaki kırletle seni bir tokuştururum. Vallahi görürsün ha.
Nazgül, she's a very funny girl, you know. You gotta use it to it. Yes, <laughs> don't worry.
Don't worry. Be happy. <laughs> Yes. Gül gül. Yakında senin dişlerin söküp eline bir bir saydığımda kim gülecek acaba Zerri?
Ama Nazgül please ama ya please.
Kan, sen bu işe hiç karışma. Bu bir kadınlar savaşı. Kaza kurşununa gelesin istemem.
Hey, Anna. Where are you looking at?
Um, boy, is he your boyfriend?
No, honey. It's my husband.
Um, very handsome.
Yeah, I know that very well.
Ne?
En, en son dedi. En son dedi. Ben biliyorum yakışıklı demek. Vallahi yakışıklı demek. Bak gör. Bak gör. İnsanlar ne kadar medeni, ne kadar.
Kız! Çakma Melisandre! Ateş topu seni! O çilli suratını seni paramparça ederim ha! Ben bu yeni gelin gibi geniş mezhepli değilim. Övünmek gibi olmasın. Son derece dar görüşlü, son derece geri kafalı bir kadınım.
Onu hepimiz biliyoruz benim karım. Hepimiz.
Ay sen ortadaki ufak tefek olan. Tipinle bağdaştırıp eğer ki benim kocama bir yakınlık duy. Vallahi billahi o gözlüklerin ortadan ikiye ayırırım senin ha. Sen, senin tipini hiç beğenmedim. O kenafir gözlerini oyarım bak. Zaten gözlerin de gerçek mi değil mi belli değil. İki gözüm de senin üstünde ona göre. What the hell? What the hell? What the hell?
<laughs> Funny woman, funny.
Yürü Kaan gidiyoruz.
Very funny. Eh, goodbye and şey, obrigada, obrigada, obrigada.
Yürü git.
Kaan'ı göstereceğim ona. Ay ay.
Nice to meet you.
Yürü.
Nice meeting you girls. Enjoy.
Bye bye.
Rezil etti bize ya. İnanamıyorum.
Kaan ben sana İngilizce öğretirim. Gülüyor mu bu ya?